Arkadaşlar şu anda gece ve burada bir değişik bir şey var. Yani hareket ediyor. Vallahi yani. Vallahi yani ne yapsak bilmiyorum. Bakın. Hareket ediyor eşyalar. Arkadaşlar ben buradan kaçıyorum ama hala da bak. Arkadaşlar buradan bayağı bir metre uzaklaştım. Bakın. Ama hala da bak hareket ediyor. Of. Ne yapsak bilmiyorum yani. Bayağı bir sıkıntılı görünüyor.
Mahvetti beni.
Arkadaşlar bir olay oldu da ya da bir olay olmadı. Oyun o yüzden bayağı bir uzaklaştım yani.
Allah Allah.
Yani bir 20 metre gittim yani.
Tamam.
Yani şu anda bile parktan çıkıyorum.
Berke.
Hadi bay bay.